Herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te Fenerbahçe Gaziantep maçını simüle edeceğiz. Hemen maça geçelim lafı uzatmadan. Maça Antep başlıyor. Şimdi Maxim. Alexander Maxim. Maxim. Solda Gradel fakat girdi araya şimdi Sebastian Szymanski. Dzeko. Szymanski. Dzeko. Tadic. Ryan Kent, Batuhan Şen, Furkan. Şimdi alan oyuncu orada kim? Osayi mi? Tadic. Dušan Tadic. Bıraktı Mert Hakan. Mert Hakan. Dzeko vurdurtturmadılar. Fenerbahçe'nin dizilişi. Bu arada şut dışarı. Fenerbahçe'nin dizilişinde bir hata var. Ben bunu ayarlamıştım maç öncesi. Hemen onu düzeltelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Allah'ım şu dizilişe bakın ya. Yedekleri de görüyorsunuz. Bilerek Cengiz ve şeyi ekledim oraya. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen Antep'e de bakalım. Evet. Bu ne abi ya? Allah Allah. Boz kopan oynamaz yani. Mustafa'yı çekelim bari oraya. Ne yapalım yani? Evet, tarafsıza geçelim. Devam edelim hemen. Evet. Bakalım maç nasıl ilerleyecek. Osayi Samuel. Evet, Batuhan Ahmet Şen. Galatasaray'dan kiralık geldi o da. Günay Güvenç karşılığında. Mustafa. Furkan. Markovic. Lazar Markovic. Pas Osayi Samuel. Right Osayi Samuel. Szymanski. Kent. Mert Hakan. Ryan Kent. Ryan Kent. Arda Kızıldağ. Alexander Maxim. Şimdi Max Gradel. Max Gradel bıraktı Maxim. Riasios. Djiku. Osayi Samuel. Dzeko'dan Ryan Kent. Ryan Kent. Faul. Ertuğrul sarı kart.
Topun başındaki isim Dušan Tadić. İçeriye bir baktı. Şimdi Ryan Kent geldi, bıraktı. Dzeko çok kötü bir taktik. Markovic. Şimdi kontratakta Antep. Markovic. Riascos pas istedi. Riascos. Riascos Maxim. Mükemmel müdahale BKO'dan. Edin Dzeko. Şimdi pas Sebastian'a. Sebastian. Sebastian. 1-0 önde Fenerbahçe. Gol Sebastian. Asist Dzeko. Upuzun bir top Sebastian. Gol geldi. Maxim. Şimdi tekrar Maxim. Oynadı Jevtovic. Marko Jevtovic. Jevtovic'in pası Maxim. Sebastian. Şimdi tekrar Ryan Kent. Edin Dzeko. Edin Dzeko'dan pas şimdi Sebastian kaleci. Batuhan, Mustafa, Markovic, baskı altında Antep. Furkan, Jevtovic. Ondan Osayi Samuel kaptı şimdi Ryan Kent, Mert Hakan. Mert Hakan'dan Ryan Kent. Ryan Kent içeri bir orta. Tadic açtı. Markovic. Lazar Markovic. Furkan. Maxim Jevtovic. Ondan şimdi Ertuğrul Ersoy. Geçmedi Osayi Samuel. Bastı aldı topu. Ondan Dzeko. Sebastian Szymanski. Sebastian'dan Tadic mi? Orada Mustafa. Mustafa Eskihellaç. Mustafa da Tadic. Mükemmel girdi araya Dušan Tadic. Tadic.
Achtung, eine wichtige Durchsage an die Gästefans. Der Sonderzug für Ihre Rückfahrt wird heute nicht ein S5, sondern ein S3 fahren.
Mert Hakan. Sebastian. Dzeko. Sebastian araya.
Vielen Dank.
Arda Kızıldağ. Gradel. Ryan Kent. Ryan Kent'ten Osayi Samuel. Osayi Samuel dışarıya Kent. Bırakmadı Furkan. Şimdi geliyor Antep. Furkan'dan Gradel'e boşluk. Max Gradel. Riascos içeride. Gradel. Furkan bıraktı Maxim'e. Maxim 1-1. Alexandru Maxim.
Asist Furkan, gol Maxim. Eşitliği yakalıyor Gaziantepspor. Pardon, Gaziantep FK.
Tor durch die Gäste. Die Nummer 44, Alexandre Maxim.
Gaziantepspor eskidi artık. Szymanski, Sebastian Szymanski sürdü topu Edin Dzeko. Sebastian Szymanski. Szymanski ileride Edin Dzeko bıraktı Ryan Kent. Dzeko bıraktı Tadic. Dušan Tadic. Sebastian, Ryan Kent. Şimdi Riascos. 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 Riascos gidiyor. Riascos. Bıraktı. Çok net bir pozisyonu harcadı Antep bu arada. Fenerbahçe şimdi Sebastian Dzeko. Tekrar Sebastian. Dzeko yerde, Dzeko devam ediyor. Mert Hakan. Mert Hakan, Batuhan, Ahmetcan. Tadic bıraktı şimdi Sebastian'a. Sebastian dışarıya Djiku, İsmail Yüksek vuramadı. Şimdi Max Gradel. Fakat çıkamadı Antep. Ryan Kent, Szymanski, Djilobodji, Markovic. Ve ilk yarı bitti. Geçelim ikinci yarıya. İlk yarıda eşitlik bozulmadı. 6 şut Fenerbahçe, 1 şut Gaziantep. Dzeko bıraktı Sebastian. Ondan Mert Hakan'a, tekrar Sebastian. Ryan Kent. İsmail Yüksek. Edin Dzeko. Edin Dzeko bıraktı şimdi. Aldı Tadic. Geçmedi Lazar. Markovic. Maxim. Alexandru Maxim. Maxim. Riascos. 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 Geçmedi top. Sebastian Szymanski. Sebastian, İsmail Yüksek. Dzeko. Dzeko, Gradel. Kaptı Gradel. Djiku girdi, Ferdi. Sebastian. İsmail. Ryan Kent. Osayi Samuel. Edin Dzeko. Sebastian bıraktı. Ryan Kent. Ortası. Geçmedi Furkan.
Tadic orta, Djilobodji. Mert Hakan bıraktı. Becao. Sebastian Becao. Dzeko. Sebastian Batuhan Ahmet. Sebastian ortaladı. Djilobodji. Jevtovic. Bastırdı Fenerbahçe. Şimdi Maxim. Tehlikeli geliyor Gaziantep FK. Fakat Ferdi ile Djiku kıstırdı orada adeta Maxim'i. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin pası Sebastian, önünde Edin Dzeko var. Sol kanatta Tadic pas istedi. Dzeko ile oynadı. Dzeko, Mert Hakan. Mert Hakan, Ertuğrul. Ertuğrul Gradel. Son 28 dakika maçta. Maxim, Riascos. Riascos, Ferdi. Sebastian. Şimdi Dzeko, Ryan Kent elini kaldırdı, pas istedi. Ryan Kent sıyrıldı Ryan Kent. Kent bıraktı. Dzeko, Sebastian. Ne oldu orada? Çok iyi oynuyor Antep defansı. Jevtovic. Riascos beraberliğe de razı değiller. Şimdi Furkan Soyel. Furkan çekti topu. Topu Gradel. Furkan offside. Mert Hakan çıkıyor ve Fred oyunda. Fenerbahçe formasıyla ilk maçına çıkıyor Fred. Becao. Ryan Kent. Fred. Oynadı ileriye Edin Dzeko. Fred. Tekrar Dzeko. Edin Dzeko. Dušan Tadic solda. Ferdi önünde Dzeko. Dzeko, Fred atladı Tadic. Osayi mi? Gradel mi? Max Gradel. Riascos. Fakat Fred. Lazar Markovic. Jevtovic. Gradel ara pası şimdi yerden Djiku. Son 15 dakika artık Fenerbahçe için. Ryan Kent, Sebastian sola geçti bir anda ve topu kaptı. Sebastian Szymanski, Dzeko. İçeriye Tadic, Batuhan. Ve Ryan Kent çıkıyor yerine Lincoln Henrique oyunda. Orta geldi Mustafa. Gradel, Max Gradel.
Max Gradel önünde Osayi Samuel. 36 yaşındaki oyuncu yorulmuş belli. Osayi taç. Antep'in. Gradel. Gradel Jevtovic'e. Fakat Djiku. Alexandru Djiku. Dzeko. Tadic. Tadic'ten pas şimdi İsmail'e geçmedi. Djilobodji. Djilobodji. Papi. Papi Tadic. Değişiklik daha oluyor ve Cengiz Ünder Fenerbahçe formasıyla ilk maçına çıkıyor. Şimdi Lincoln, Edin Dzeko. Dzeko'dan Cengiz'e. Cengiz ilk girdikten hemen sonra golünü attı. Cengiz Ünder. Dzeko asist. Cengiz mükemmel bir gol. Oyuna girdi, 2 dakika sonra golünü attı Cengiz.
Tor für die Gastgeber.
Şimdi Max Gradel.
Die Nummer 32, Cengiz Ünder.
Maxim. Maxim'den Lazar Markovic. Markovic. Markovic Altay. Maxim. Alexander Maxim ortaladı kafa. Altay. Şimdi Maxim bir kez daha ortalayacak. Ortaladı. Djiku girdi. Maxim, Djiku, faul. Tehlikeli bir nokta. Max Gradel. Gradel ortayı yaptı. Jevtovic, Altay. Devleşti 3'tür kalesinde. Alexander Maxim orta geldi. Jevtovic, Altay. Beka uzaklaştırdı şimdi. Gradel. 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 Gidiyor Gradel. Ve yayın burada bitiyor arkadaşlar. İyi günler.